Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Lig'de oynayan oyuncularla maç yapacağız. Takım şu şekilde. Kalede Muslera var. Sanchez, Dzeko, Barış Alper, Masuaku, Edin Visca var, Gabriel Sara, Drogba, Osimhen, Oğuz Aydın var. Yedeklerde de 4 tane oyuncum var arkadaşlar. Yunus Akgün, Batshuayi, İrfan Can ve Kemen var arkadaşlar. Geçelim maçımıza. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. 3234 kolektif güç var. Gerçekten güçlü bir rakip geldi karşıya. Yani bombacı sonu var. Kalecisi çok iyi. Bizim takım da bu şekilde. Gabriel Sara aşağı bakıyor. İlk yarı Yunus Akgün'le başlayalım şu şekilde. Derin çizgi verelim. Rakip de bekletmeyelim. Maçımız başlıyor. Ve maç başladı. Davinson Sanchez Drogba'ya doğru. Yunus Akgün, Osimhen, tekrar Drogba yapsak orada defans araya girdi. Barış Alper indir, indiremedi. Hadi be, geçse. Kastı. Bizde kalmadı. Drogba'dan Osimhen'e geçer mi, geçmedi. Oğuz Aydın al. Ciko orada müdahale yaptı. Masuaku. Torreira. Drogba. Drogba yapma ya. Sanchez alırsın. Edin Visca, Drogba içeride. Tekrar Osimhen yapsak geçmedi. Bizde kalır mı? Kaldı. Drogba. Drogba ne yapıyorsun ya? Masuaku. Edin Visca'ya doğru. Yunus Akgün. Osimhen ver pası, veremedi. Oğuz Aydın. Ne yapıyorsunuz ya? Masuaku'dan tekrar Osimhen yapsak geçmedi.
Torreira araya girdi. Edin Visca'dan Oğuz Aydın'a yukarı pas versek, ah be, Cannavaro geçmedi, bir hata. Edin Visca plase geçmedi. Torreira alamadı. Rakip iyi geliyor. Uzaklaştır. Osimhen indirsin. İndirdi. Drogba'ya doğru. Tekrar Drogba yapsak geçmedi. Defans girdi araya. Nasıl alamadınız o topu ya? Tekrar Yunus Akgün şöyle. Bir daha verdi. Oğuz Aydın'a geçmedi pas. Vurdurmayın kafayı. Sanchez vur bir daha. Tekrar yapsak. Şöyle Drogba'ya doğru geçmedi. Cannavaro gerçekten iyi bir defans yapıyor orada. Alırsınız. Drogba'ya doğru bir pas. Yine Cannavaro araya girdi. Torreira aldı. Oğuz Aydın. Osimhen elini kaldırdı. Çok kötü bir pas. Osimhen ve gol. Rakibin hatası sonucunda golü buluyoruz. Orada pas atmadı veya bekledi. Osimhen ile 1-0 öne geçtik arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Rakip ne yapıyor? Rakip kaleye döndü. Schmeichel. Alırsınız ve ilk yarı bitti arkadaşlar. 1-0 önde kapattık. Bu bizim için güzel oldu. Rakibin kaleye şutu yok daha. Biz hazır verelim. Bir santra taktiği gelir mi? Aa, Yunus Akgün geri geldi, olmadı ya. Dzeko girdi araya. Oğuz Aydın. Tekrar Osimhen'in. Yunus Akgün alırsın. Edin Visca alamadı. Dikkat edin. Helal olsun Sanchez. Oğuz Aydın ver bir daha. Drogba bomboş. Ah be Edin Visca, o pas versen. Belki gol atacağız orada. Dikkat dikkat, yapma yapma yapma. Ver bir daha. Ne yapıyorsunuz ya? Dikkat, vurdurmayın. Uuu, direkt. Şans bizim yanımızdaydı arkadaşlar şu an. Barış Alper girdi araya. Tekrar Drogba ver o pası, veremedi. Şu an istediğim gibi bir türlü çıkamadım ileri doğru.
Yunus Akgün veremedi pası. Bir değişiklik yapalım biz. Tekrar Osman versek. Yunus Akgün gidiyor. Yunus Akgün vur. Çok kötü vurdu arkadaşlar. Yani rakip de bozdu dengesini ama kaleye vursaydı bari korner kazanırdık. Hiç olmadı. Değişiklik yapalım. Batshuayi girsin Osimhen yerine. Drogba oynasın. İrfan Can girsin. Defans değiştirsek mi? İstemez. Gabriel Sara. Gabriel Sara aşağı bakıyordu bildiğim kadarıyla aynen. Onu oynatmayalım bu maç. Bu şekilde iyi. Dzeko indirsin, indiremedi. Edin Visca tekrar Drogba yapsak şöyle. Geçer mi? Geçti. Drogba. Drogba vur, vuramadı. Bir hata içeride Batshuayi at kafayı. Müthiş bir kafa Batshuayi'den. 2-0 oldu arkadaşlar. Orada Drogba'nın topu bırakmaması, mücadele etmesi çok iyiydi. Güzel bir orta açtı orada ve Batshuayi golü tamamladı. Drogba kazandı. Batshuayi kaçıyor. Batshuayi offside yok. Offside varmış. Az bir farkla offside. Bir adım falan öndeymiş. Rakip durdurdu maçı. Rakip diziliş değiştirmiş arkadaşlar. 4-2-2-2 yapmış. Maçın başında böyle değildi. Forvet'i Rummenigge'ye sokmuş. Çok hızlı bir kişi. Ve rakip geldi arkadaşlar. Drogba. Alırsın. İrfan Can alırsın, alamadı. Dikkat edelim, bu saatten sonra maçı vermek istemem açıkçası. Batshuayi'ye doğru bir pas. Ayağından açtı Batshuayi. Alırsın. Alamadı. Biz de kaldırma. Dikkat edelim, Rummenigge'yi arkaya kaçırmayalım. Helal olsun Djiku. Gerçekten kritik bir müdahale. Dikkat. Alırsınız topu. Helal olsun Kemen. Kötü pas attım oraya.
Masuaku, Eden Hazard orta açtırmayalım. Dikkat edelim. Davinson Sanchez uzaklaştırdı. Drogba'dan Barış Alper. Ver pası. Şöyle Batshuayi'ye doğru. İçeride Drogba var. Drogba'ya bir pas. Batshuayi ne yapıyorsun? Çok kötü bir pas. Edin Visca araya girdi ama ayağından açtığı için alamadık. Oo, son anda bir müdahale. İrfan Can alamadı. Davinson Sanchez yerinde bir müdahale. Ve maç bitti arkadaşlar. 2-0 kazandık. Güzel bir maçtı. Rakip de güçlüydü arkadaşlar. Takımı güzeldi. Rakibin kaleye bir şutu var. Bizim 4-2 şutumuz kaleye bulmuş. Rakibin kaleye bulan şutu yok. Oyuncu dereceden baktığımızda Rodri 6.5 onda birinci gelmiş. Bizde ise Victor Osimhen 7.5, Drogba 7.5. Bunlar güzel. Batshuayi'nin kafa golü çok güzeldi. Drogba'yla orta açmıştım. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Abone olursanız destek amaçlı çok sevinirim. Görüşürüz.